Ha çocuklar buradaymış. Şimdi onları yakalayacağım. Aa Boras bu, bu evimizde gezen demir şey ne ya? Kaçalım hadi. Kaçalım he. Geliyorum. Yakalayacağım şimdi sizi. Tık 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 tık. Yakalayacağım sizi. Nerede? Kaçtı ya. Hı, yakalayacağım seni Poyraz. Seni de yakalayacağım. Neredesin? Kaçma ya. Kaçma. Kaçma. Bir tane fındık alayım burnundan Poyraz. Tık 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 tık. Yakalayacağım. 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 Aa! Ya hepsi kaçtı gittiler ya. Hepsi kaçtı gittiler. Abisi'nin yanına çıkıyor. Çıkamadı. Seni kıstırdı Poyraz. İşte yakaladım. Anne, anne, anne. Aa, Ayaz da oradan çıktı. Eyvah. Eyvah. Gideyim anne. Ben. Kaçayım. Anne, anne. Aa, ah, ne oluyor çocuklar? Hayırdır? Ne oluyor? Ne oldu? Zeynep, her ne senin mutfak girdi? Canlanmış böyle böyle yapıyor. Dur oğlum böyle heyecanlan, oluyor. heyecanlan. Ne oğlum ne oldu? Siz, mutfak girdi. Canlanmış. Nasıl canlanmış ha oğlum? Böyle böyle yapan. Böyle. Böyle böyle ne oğlum? Beni böyle, hani şöyle, şöyle kapatıyorum, açıyorum, kapatıyorum, açıyorum ya. Aa, Ay, mutfak benim aleti benim hiç canlanır mı oğlum? Beni şöyle attı, sonra da dövdü. Poiyazı dövdü, de mutfak böyle, aleti. Ben de böyle şey yapınca derime derime şey yaptı, sonra tekme attı. Allah Allah, mutfak <laughs> aleti mi tekme attı sana? Zapom pantı bekle. Maşadan mı bahsediyorsun oğlum? Evet. Allah Allah bu nasıl bir mutfak aletiymiş böyle. Gelin bakalım oğlum mutfak aleti canlanır mı? Yürüyün bakalım bir. Şaşırdınız herhalde iyice. Dur. Ha. Bak bakalım. Oğlum ne yapıyorsun ha? Tamam burada duruyor işte anneciğim bu. Bak burada duruyor anneciğim. Bu sizi mi kovalayabilir Allah'ınız aşkına? Oğlum tamam. Bakın burada durup duruyor oğlum. Geri koyuyorum yerine. Mutfak aleti canlanmaz. Merak etmeyin. Canlanır. Hadi geçin odanıza bakalım. Birazcık oyun oynayın. Ben de size yemek hazırlayayım. Gerçekten canlandı. Yok anneciğim öyle bir şey yok. Siz uyudunuz herhalde birazcık odada. Hayal gördünüz, rüya gördünüz. Ben sizin şimdi yemeğinizi hazırlayıp çağıracağım. Tamam mı? Anneleri gitti. yakalayacağım seni işte Poyraz. Beni annene şikayet ettin. Hey, yakalayacağım seni. Yakaladım. Hay, çekil. Allah kaçtı ya. Aa, bakayım. Ayaz burada yatıyor. Bana ölü numarası yapıyor. Ben yer miyim hiç ya? Aa! saklandılar. Hmm. Şu perdeleri açayım. Ay Poyraz kurtuldu. Eyvah! Ay buradan kaçtı ya. Bir türlü yakalayamıyorum. Ay kendimi de çarptım sağa sola. Yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım. Oo! Oh, neredeyse Poyraz seni yakaladım. Ne, numara, ne, numara yapacaksın. ne numarası yapacaksın Poyraz? Hup. Aa, Poyraz beni biraz kaldı. Aa gene kaçıyorlar İnanamıyorum. Ben bu çocukları bir türlü yakalayamıyorum ya. Oo fırtına gibi kaçıyorlar benden. Aa a. Poyraz burada. Ayaz nerede? Ayaz yok. Aha orada mı? Hemen bu perdeyi açalım o zaman. Oo bakalım. Ah hiçbir yerden çıkmıyor. Burada değil bence. Bir gideyim şuradan bakayım. Bakalım. Aha, bu yakaladı. <laughs> Biraz gittiğine göre Ayaz burada sıkıştı kaldı. Bakalım. Ha, sandalye oynuyor. Allah çekemiyorum. Ayaz, Ayaz, Aha, buradasın. Yakaladım seni.